Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iPhone'daki ekran kilidini çözeceğiz. Bugün aslında bunu göstermemin bir nedeni var. Ondan biraz bahsedeyim sizlere. Biliyorsunuz arkadaşlar, iPhone on altı çıktı. Onunla beraber de biliyorsunuz işte her iPhone'la birlikte bir yeni iOS sürümü çıkıyor. iOS on sekiz geldi. iOS on sekizde şu anda hani ilk versiyonu var. Şimdi iOS on sekiz nokta bir vesaire devam eder ama ilk versiyonda şöyle problemler var. Mesela bir ekran süresi şifresi koyuyorsunuz. Onunla ilgili işte kilitlenmeler olabiliyor. Siz doğru girseniz bile şifreyi açılmıyor. Aynı durum ekran şifresinde de geçerli. Mesela işte şöyle ekrana bir şifre koydunuz. Bu şifreden kastım şu. Mesela sayılarla şifre var ya, dört tane altı hane. Hem de işte yüz tanıma, parmak izi vesaire ne destekliyorsa cihazınız ona göre şifreyi koyduğunuz zaman ya da yüz kilidi vesaire dediğim gibi koyduğunuz zaman siz onu doğru olarak girseniz de ya da zaten hani yüzünüz ya sizin kendinizi görse bile tanımama durumları olabiliyor. Bazı forumlarda şey yazmışlar işte maskeden dolayı hani maskeye göre böyle ayarlıyor kendisini o yüzden görmüyor falan diye yüz tanımada yazmışlar. Ama şifre konusunda da böyle bir hani hata var diyelim. Bir diğer hata da şu arkadaşlar. Mesela normalde siz kamerayı açtıktan sonra üst tarafta işte sağ tarafta F P S değerlerini seçersiniz. Mesela ben de normalde yirmi beş otuz F P S'te falan kullanırım genellikle. Ama altmışa getiririm bazı durumlarda da. Basıyorum basıyorum altmış çıkmıyor. Basıyorum basıyorum altmış çıkmıyor. Ya acaba diyorum hani bir yere bağlı falan mı, o yüzden mi yapıyor falan. Arabaya bağlıyken çünkü de denemiştim. Bir türlü olmuyor. Meğer o da bir hata. Hani eskiden de karşımıza çıkıyordu ama burada iOS on sekizde de çıkması bir enteresan geldi bana. Onu düzeltmek için ayarlara girip dört K altmış F P S'i varsayılan tekrar seçip sonra tekrar diğer F P S değerlerine getirmeniz gerekiyor. Bugün de sizlere diğer hatalar olan, yani bu iPhone'un ekran kilidi, iPad'de de geçer tabii ki. Ekran kilidinde kalırsanız onu nasıl düzelteceksiniz, nasıl açacaksınız ondan bahsedeceğim. Şimdi bununla ilgili birkaç tane yöntem var. Bunlardan bir tanesi iTunes'u kullanma, bir tanesi iCloud'u kullanma, bir tanesi cihaz üzerinden yapma, bir tanesi de yazılımı kullanma. Bu dört yöntemi de kullanabilirsiniz. Bahsettiğim ilk üç yöntemde iPhone'un işte hani güvenlik şeyi olduğu için Apple I D'nizi falan bilmeniz gerekiyor. Başka tabii ki dezavantajlar falan da var, onları konuşacağız. Ama en garantisi yazılımla yapmak. Yazılımda herhangi bir şey bilmenize gerek olmuyor. Bunların hepsinde de verileriniz siliniyor. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Hani bunu göze alarak yapacaksınız. Zaten cihazı açamıyorsanız da başka bir hani seçeneğiniz yok. Şimdi arkadaşlar yöntemlerimize göz atmaya başlayalım. Öncelikle bilgisayara bağlayalım. Şu anda zaten kilitte, hatta bir dakikalık şey kilidi koymuş. Hani süre kilidi hiç fark etmez. Normal hani ana tuşladığınız ekranda da olabilir. İşte normal yüzünüzü tanıttığınız ekranda da olabilir. Böyle süre sınırına da girmiş olabilir. Hepsinde bu yöntemleri kullanabilirsiniz. Hiçbir problem olmaz. Biz şimdi başlayalım işlemlerimize. Şimdi arkadaşlar bilgisayarla işlemleri yapacağımız için kablomuz, data aktarımına izin veren kablomuz da hazırda duruyor. Öncelikle iTunes'u kullanarak bir göstereyim size. Bakın arkadaşlar şimdi cihazımızı bağlıyoruz. iTunes'u açtık.
Bağlantımızı yaptık. Şu anda zaten kilit ekranında. Cihazımızı görmesini bekliyoruz. Cihazımızı görmezse de şunu yapacağız. Cihazınızın modeline göre D F O modunu alacaksınız. Şu anda görmedi. Biz bir cihazımızı kapatalım. Kapattık. Ses arttırma, azaltma, sonra da güç tuşuna basılı tutuyoruz. iPhone on birde böyle. Yani yeni modellerde böyle yapıyorsunuz. Eski modellerde, home tuşlu modellerde iş değişiyor. Elimizi burada tutuyoruz. Bu işlemi bilgisayara bağlıyken yapacaksınız. Onu da unutmayın. Şu anda kurtarma moduna geldi. Bakın güncelle, geri yükle. Geri yükle diyelim. Geri yükle ve güncelle. Burayı kabul edip devam ettiğiniz zaman arkadaşlar, bakın kabul ediyorum diyorsunuz. İndirmeye başlıyor. Bu dosyayı indirip cihazınızı sıfırlıyor. Bunun inmesini bekleyeceksiniz. Sonra zaten işlemleri ilerletiyor. Bunun dezavantajı şu arkadaşlar, bu her zaman başarılı olmuyor. Onu söyleyeyim, her zaman görmeyebiliyor. Hani birazcık başarı oranı düşük olduğundan çok fazla hani buna girmiyoruz diyeyim. Yöntemlerden bir tanesi buydu. Şimdi bunu kapatalım. iCloud yöntemini göstereyim. iCloud'a giriyoruz. Hesabımıza giriş yapmamız gerekiyor. Buradan ben girişimi yapıyorum. İkili doğrulama falan olduğu zaman onların da onayını vermeniz gerekiyor. Bunu seçiyorsunuz. Buraya cihazlarınız listeleniyor. Tabii ki şöyle bir şey var. Bunda şimdi Apple I D falan gerekiyor. Bununla birlikte cihazınızda Bul'un açık olması gerekiyor. Eğer Bul özelliği kapalıysa cihazınız burada görünmeyecektir. Bu da bunun dezavantajlarından bir tanesi. Buradan cihazınızı seçiyorsunuz. Bu aygıtı sil diyorsunuz. Hemen burada bakın sizi uyarıyor. Tüm içerikler silinecektir diyor. Bunu yaparsanız da arkadaşlar yani cihaz fabrika ayarlarına sıfırlanmış oluyor. Tekrar giriş yapmak için de yine Apple I D'nizi falan kullanarak tekrar aktivasyonunu yapmanız gerekiyor. Bir diğer yöntem de bu. Bir diğer yöntemde de arkadaşlar cihaz üzerinden böyle deneyeceksiniz. Bakın denediniz. Size diyor ki parolayı mı unuttunuz diyor. Ona basıyorsunuz. Cihazı sıfırlamak istiyor musunuz diyor. Sıfırlayalım diyorsunuz. Yine Apple I D'ye ihtiyacınız var. Bu olmadan bu sıfırlamayı da yapamazsınız. Bir diğer yöntem de bu. Şu an üç yöntem gördük. iTunes, iCloud, bir de cihaz üzerinden. Şimdi en garanti yöntem yazılımı kullanalım. Bu four U K uygulamasını kullanacağız. Bunun zaten artık sayfası filan Türkçe. Hani eklenti kullanıp Türkçe'ye çeviriyorduk ya, hiç onlara gerek kalmadı. Bunda Apple I D vesaire bilmenize gerek yok. Şuradan indirmemizi yapalım. Yükleyelim.
Sadece cihazı bilgisayara bağlıyorsunuz. Herhangi bir şekilde böyle teknik bir bilgi falan da gerektirmiyor. Yüklemeyi yapalım. Dili de Türkçe bıraktım. İsterseniz değiştirirsiniz. Çok basit bir şekilde bu sıfırlamayı yapabiliyorsunuz. Bunun dezavantajları da uygulamanın ücretli olması ve cihazın sıfırlanması. O zaten hepsinde geçerli. Uygulamamız çalışsın. Zaten cihazımız da kilitte. Bakın burada ekran kilidini aç seçeneği var. Buna tıklıyoruz. Cihazımızı bağlayalım. Şundan da bahsedeyim. Bazı durumlarda cihazınızı direkt görebilir. Eğer görmezse de buradan cihaz tipinizi seçeceksiniz. iPhone, iPad, iPod. Hepsinde bu kullanılabiliyor. Buradan da hangi cihaza sahipsiniz? iPhone yedi mi, yedi Plus mı, iPhone sekiz ve üzeri mi, diğer cihazlar mı? Bunlara göre size kurtarma moduna nasıl alınır onu gösteriyor. Ben size az önce zaten yapmıştım, dikkat edersiniz iTunes'ta yapmıştık. Az önce gösterdiğim yöntemle kurtarma modunu alalım. Ses arttırma, azaltma tuşlarına hızlıca basıyoruz. Sonra güç tuşunda elimizi basılı tutuyoruz. Şu anda bakın zaten otomatik olarak ekran değişti. Şu anda sürümümüz iOS on sekiz. Siz isterseniz bu yazılımla sürüm düşürme de yapabilirsiniz. Ben şu anda on sekizde kalmasını istiyorum. İndir diyorum. Cihazın yazılımını internet hızınıza bağlı olarak indirecek arkadaşlar. Artık ne kadar sürer bilmiyorum. İnternetiniz yavaşsa biraz uzun sürebilir. İnternetiniz hızlıysa da hani çok kolaylıkla indirirsiniz. İndirme neredeyse tamamlanmak üzere. Birazdan zaten şifre kaldırma işlemine de geçeriz. Neredeyse bitti biter. Evet, işlemler tamam. Burada kırmızı olarak dikkat ederseniz bizi uyarıyor. Yani veriler silinecek diyor. Bu işlemi yaparken de iPhone on altı, on beş, on dört vesaire fark etmiyor. iOS sürümü de fark etmiyor. on sekiz, on yedi hepsini de yapabiliyorsunuz. iPad, iPhone vesaire hiçbir şey fark etmiyor. Şimdi işlemi başlatalım. Gördüğünüz gibi direkt kendisi otomatik ilerliyor. Ben D F O modundan çıkmadı cihazım. O yüzden herhangi bir şey yapmıyorum. Siz buradan çıkarsa az önce anlattığım gibi tekrar sokacaksınız. Başka bir şey yok. Şu anda yazılımın doğrulamasını yapıyor. Yani indirdiği yazılımı doğruluyor. Birazdan işlemlere geçecek. Uygulamanın güzelliği herhangi bir böyle uzmanlık falan gerektirmemesi. İşte şifre vesaire bir şey de girmemize gerek yok. Sadece bilgisayara bağlıyoruz. Bir iki tıklamada çözüyoruz. Şu an cihaz üzerindeki işlemlere geçiyor. Zaten bakın burada ekran kilidi kaldırılıyor diye bize bilgi verdi. Şu an işlemler neredeyse bitmek üzere. Birazdan zaten cihazda kendini yeniden başlatır. Burada tamamlandı yazar. Önce zaten bilgisayar bitiyor. Çünkü cihazdaki işlemler biraz daha sürebiliyor. Yani birkaç dakika fazla sürüyor diyeyim. Bu bitsin. Sonra cihazımızı yeniden başlatalım. Kurulumu yapalım. Ona da bir göz attıktan sonra videomuzu kapatabiliriz. Bakın bilgisayarda işlem tamamlandı. Buna tamamlandı deyip kapatabiliriz. Telefonumuzda şu anda bu yükleme barı hızlıca geçecektir. Tekrar yeniden başlasın. Kurulumu yapalım. İşlemimiz tamam. İsterseniz yeni bir şifre belirleyebilirsiniz. İsterseniz de bu iOS on sekiz falan güncellenene kadar bu hani parola olayını biraz bekletebilirsiniz. Şu an cihaz yeniden başladı. Kurulumu yapalım.
Buraları hızlı hızlı geçeceğim, zaten bildiğiniz şeyler. Şimdi kurulum adımlarında bize güvenlik açısından Face I D yani yüz tanıma kilidi koymak isteyip istemediğimizi soruyor. Bunu isterseniz ayarlayabilirsiniz. Daha sonra diyelim. Burada da kilit koymak isteyip istemediğinizi soruyor. Bunu da isterseniz kullanma diye ayarlayabilir. dört tane yapabilirsiniz. Özel karakter vesaire. Artık keyfinize kalmış. Ben şimdi bunu mesela kullanma diye seçeceğim. Az önce biliyorsunuz kilit vardı. Şu anda o kilitle herhangi bir işimiz kalmadı. Onlar gitti. Hesabımızı da girelim. Açalım. Bir ana sayfamıza da bakalım. Sonra geçeriz. Cihazımız açıldı. Her şeyi tamamladık. Şu an dediğim gibi cihaz sıfırlandı. Hani fabrika ayarlarına döndü. Ama şifreyle bir işimiz de kalmadı. Biliyorsunuz ben şifre koymadım. Az önce de zaten gördünüz. O yüzden direkt açılıyor. Siz şifre koyarsanız da o şifreyi girip açabilirsiniz. Artık bilgisayarla falan da bir işimiz yok. Hani sökebiliriz, onu laf olsun diye tuttuk. Bu şekilde normal kullanabileceksiniz. Söylediğim yöntemler içindeki en kesin garanti yöntem bu arkadaşlar. Siz yine de diğerlerine de hani artı eksi düşünerek kararınızı verirsiniz. İhtiyacınız olan tüm linkler vesaire aşağı açıklamalar, yorumlar kısmında olacak. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.